Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi üçüncü sınıf zaman problemi çözeceğiz beraber. Soruda diyor ki ayın sekizi çarşamba olduğuna göre on gün sonra ayın kaçı olur? Şimdi günler yedi günde bir tekrar etmiyor mu? Değil mi? Ne yaparım ben? onu yediye bölerim. Değil mi? Kalan kadar da ilerletirim günü. Bak sekizi çarşambaya geliyormuş. üç gün ilerleteceğim. Perşembe, sonra cuma, sonra da cumartesi. on gün sonra cumartesi olacakmış. İkinci soruya bakalım. Can her gün sekiz sayfa kitap okumuş. Arda iki haftada kaç sayfa kitap okumuştur diyor. Can her gün sekiz sayfa kitap okumuş. Burada Arda değil Can demek istiyor. iki haftada. Bir hafta kaç gündü? yedi. iki hafta kaç gündü? on dört gün. Her gün sekiz sayfa okuyorsa on dört günde ne yapacağız? Çarpacağız. dört kere sekiz otuz iki elde var. üç. sekiz kere bir sekiz. üç daha on bir. yüz on iki sayfa kitap okumuştur diyeceğiz. Devam ediyorum. Suna iki saatlik zamanı kırk sekiz dakikasını oyun oynamış. Kalan zamanında da ders çalışmış. Suna kaç dakika ders çalışmıştır? Şimdi bir saat altmış dakikaysa iki saat kaç dakikadır? yüz yirmi dakika değil mi? Bunun kırk sekiz dakikasını kitap okuyor, oyun oynamış, kalanında da ders çalışmış. Çıkardığımız zaman bulacağız. Bir onluk aldık. Ondan sekiz çıktı. iki. Burada bir kalmıştı. Buradan alacağız şimdi. on birden dört çıktı. Kaç kalacak arkadaşlar? yedi kalacak. yetmiş iki dakika ders çalışmıştır Suna. Ozan ve ailesi üç hafta beş gün ve kırk sekiz saatine köye gitmişlerdir. Ozan ve ailesi kaç günlüğüne? Şimdi üç hafta kaç gündür? Bir hafta yedi gündü. üç hafta üç çarpı yediden yirmi bir gün. beş günü burada vermiş zaten. Ve kırk sekiz saat diyor. Bir gün kaç saattir? yirmi dört saattir. iki günde yirmi dört çarpı ikiden arkadaşlar kırk sekiz saat geliyor. Yani kaç gün buradan? iki gün. Topladığımız zaman bir, beş daha altı, iki daha sekiz, iki aşağı indiriyoruz. yirmi sekiz günlüğüne köye gitmişler. Sıla dört aylık zamanın bir ay kaç gündü? otuz gün değil mi? kırk sekiz günde gitar kursuna gitmiş. Sıla bu süre içinde kaç gün gitar kursuna gitmemişti? Şimdi bir ay otuz günse dört ay dört çarpı otuzdan yüz yirmi gün yapacak arkadaşlar. Bu yüz yirmi gününün kırk sekizini gitar kursuna giderek kullanmış. Kalanını da gitmeyecek. Ne yapacağız? Çıkaracağız. Bir onluk aldım. ondan sekiz çıktı. iki. Burada bir kalmıştı. on birden dört çıktı. yedi kaldı. yetmiş iki gün kursa gitmemiş arkadaşlar. Eda'nın annesi sabah yedi otuzda kalkmış. iki saat sonra işe gitmiş. Annesi işe kaçta gitmiştir? Ne yapacağım? yedi otuzda uyanmış arkadaşımız ve iki saat sonra işe gitmiş. iki saat ekleyeceğiz buna değil mi? İşe gittiği saati bulacağız. sıfır, üç, yedi, iki daha dokuz otuzda işe gitmiş diyeceğiz. Devam edelim. Fatih iki haftada. Ben hemen yazıyorum buraya. Bir hafta kaç gündür?
yedi gün. iki hafta iki çarpı yediden on dört gün olacak. dört gün boyunca hasta olduğu için evden çıkmamış. Fatih kaç gün evden çıkmamıştır? iki hafta dört gün boyunca hastaymış. Ne yapacağız? dört gün ekleyeceğiz. on sekiz gün evden çıkmamış bu arkadaşımız. Devam ediyorum. Saat diyor on dört kırkta başlayan film on altı ellide bitmiştir. on altı ellide bitmiş. Ne kadar süreceğiz? Ne yapacağız? Çıktığımız, filmden çıktığımız saatten filme girdiğimiz saati çıkartırsak filmin kaç saat sürdüğünü öğreniriz. Ne yapmış? iki saat on dakika sürmüştür diyeceğiz arkadaşlar.